Merhaba çocuklar. Bugün alfabemizi öğrenmeye B harfiyle devam ediyoruz. Haydi şimdi birlikte B harfini örnekleyelim. B, A, L, I, K. Heceleyelim. Balık, balık. B, A, L, I, N, A. Haydi şimdi heceleyelim. Ba, li, na. Balina. B, I, S, I, K, L, E, T. Haydi şimdi yine birlikte heceleyelim. Bisiklet. Bisiklet. B, U, Z, D, O, L, A, B, I. Haydi şimdi birlikte heceleyelim. Buz, do, la, b.